Merhabalar efendim. Yine keyifli bir sohbetle daha karşınızdayız. Mimar Mustafa Çiçek bizimle birlikte, ona aklımıza gelebilecek her şeyi soracağız. Ne konulardan nasılsınız önce bir onu sorayım. <laughs> Hangi konulardan soracağız?
İyiyim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Peki iyiyim ben. Teşekkür ederim davetiniz için de.
Estağfurullah, iyi ki geldiniz diyelim.
<laughs>
Ee, biz sizi daha önce Burcu Hafta Sonu'nda da ağırlamıştık.
Evet, evet,
Aslında keyifli bir sohbetimiz olmuştu. İzleyicilerimizin de bir sürü sizin arkanızdan soruları da oldu aslında.
evet,
Ee, hazır sizi bulmuşken, ya daha doğrusu biraz e, yaşadığımız binaların işte sağlığıyla ilgili konuşalım istiyoruz.
evet, evet, sağ olun.
Siz de kabul ettiniz, sağ olunuz efendim. Bizim izleyicilerimizin de tabii ki en büyük endişeleri, en büyük demeyeyim ama artık bir endişe ve kaygı haline geldi ister istemez. Ee, Türkiye'nin genelinde bir işte deprem endişesi var. Ee, neler söyleyeceksiniz? Ee, yaşadığımız binaların e, güvenliği açısından özellikle nelere dikkat etmemiz gerekir?
Evet. Özellikle evet. Evet, evet. Son depremde her şeyi bir tekrar bir hatırlamamıza sebep oldu. Tabii e, Türkiye bir deprem bölgesi. Ben üç nesildir konut üretimi yapan bir firmanın üçüncü nesil mimar bir üyesiyim. E, dolayısıyla ben doğduğumdan beri sürekli bir konut üretiminin içinde geçti. Ardından işte akademik eğitimi aldım. Keza babam da inşaat mühendisi olduğu için o da bu eğitimi aldı ve biz şu an bu işin çok içindeyiz. Dolayısıyla sanırım vereceğimiz bilgiler insanlar için faydalı olacaktır. Tabii bu son Hatay'daki deprem birçok gerçeği e, farkında olmamızı tekrar bize hatırlattı. E, aslında bir milat var iki bin yılı. Yani doksan dokuz depreminden sonra binaların statik güvenliği çok arttırıldı. E, yeni yasalarla, yeni mevzuatla bu çok arttırıldı. Bence deprem bölgesindeki milat budur. Yani doksan yedi doksan sekiz yılı yapımı bile binaları ben sağlıklı bulmuyorum. Kendi yaptıklarımız dahil. Yani bin dokuz yüz altmışlardan beri yaklaşık altmış yıldır biz konut üretiyoruz. Bizi eski dedemin yaptığı binalardan arayanlar oluyor. Babamın yaptığı binalardan arayanlar oluyor ve ben onlara da sağlıklı değil, binayı boşaltmanız gerekir diyorum. Çünkü şu an neredeyse Japonya, Tokyo ile aynı bir statik mevzuatta bina üretiliyor. Şu an iyiyiz. Ama iki bin yılından öncesi için aynı şeyi söyleyemem.
O yüzden bizi izleyen herkese de bunu tavsiye ediyorsunuz, değil mi?
Evet ama tabii ekonomik koşullar da var. İnsanlar ha deyince evinden çıkamıyor, yeni yer bulamıyor. Ee, şehir değişikliği kolay bir şey değil. Ee, en azından bu, bu düşüncede olanları yönlendirmek adına hani üç oda değil de iki odalı bir yerde otursunlar ama iki bin yılı sonrası bir yer, bir bina olsun.
Hı hı.
Tavsiyem bu. Kolay değil biliyorum ama.
Peki kentsel dönüşüm de bir anda e, parlayan bir yıldız haline geldi ister istemez tabii ki. Ama aslında zaten böyle bir yükselişteydi ama bu e, süreç içerisinde özellikle daha da rastlar haline gel- hale geldik.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kentsel dönüşüm ne zaman başladı? Van depremi oldu hatırlarsanız, e, iki bin on birde.
Ee, Van depreminden sonra artık anlaşıldı ki İstanbul'da benzer bir deprem olduğunda e, bu iş İstanbul için çok üzücü bir seviyede olacak. Türk ekonomisi adına da. E, iki bin on ikide kentsel dönüşüm çıktı. Ve ne fark etti? Eskiden bir binada on daire var diyelim. on kişi yaşıyor. Bir kişi bile yenilenmeyi istemese biz orayı yenileyemiyorduk. Hı hı. Şu an on üçte ikilik bir oran, yani dokuz kişi diyelim, altısı tamam biz yeniliyoruz ve bu müteahhitle anlaştık dediğinde bina yenilenme sürecine giriyor. Ve bir tane daha bir şey var. Bir kişi bile bina çürük raporuna başvurursa, riskli raporuna, binanı devlet yıkıyor. Yani dolayısıyla kentsel dönüşüm yasası bu dönüşümü çok hızlandırdı.
Peki hazır sizi bulmuşken e, gönül rahatlığıyla soracağım. Yani sizin e, dürüstlüğünüze ve <laughs> açık sözlülüğünüze de güvenerek, e, samimiyetinize de güvenerek soruyorum bu soruyu. Kusura bakmayın. Özellikle yine kentsel dönüşüm sorusu.
Estağfurullah.
Kime nasıl güvenecekler ve hakları neler?
Evet. Şimdi tabii bu süreçte genelde apartmanlar böyle mesela dokuz kişiden iki üçü bilir kişi heyeti gibi kendi aralarında güvendikleri iki üç kişiyi temsilci seçiyorlar. Bu işin biraz daha hızlanmasına sebep oluyor. Ee, birincilikte bir temsilci kendi aralarında böyle bir e, heyet oluşturmaları, en az üç kişi olması iyi olur. İkincisi, müteahhit firma bakılırken o bölgede ya da en azından o şehirde e, benzer çalışmalar yapmış olması.
Benzer çalışmalar yapmışlar mı?
Evet. Ve bu benzer çalışmalar öyle kağıt üzerinde değil, gidip bizzat inceleyerek, yani insanlar gitsinler, o sorsunlar en son nereye yaptınız? Gitsinler, gezsinler binayı, içeri girsinler, zile bassınlar. Kullanıcılarla konuşsunlar.
Güzel.
Tabii canım biz iddialıyız yani, istediğimiz binalarda mesela söylüyoruz. Gidin zile basın, konuşun. Süreç nasıl geçti? Memnun kaldınız mı? Yani bu çok önemli. Ee, bizzat eseri görmelerini tavsiye ediyorum bir. İkincisi, bir hukuk danışmanı olsun. Yani bir işin bir de hukuki boyutu var.
Hmm.
Sözleşme süresi ne zaman olacak?
Kat maliklerinin işte haklarını korumak açısından mı söylüyorsun?
Evet. Orada artık hani küçük maliyetlere bakmasınlar da bu işi bilen, tabii hukuk da doktorluk gibi uzmanlık uzmanlık. Bu konuya uzman, kentsel dönüşüme uzman. Onların haklarını koruyacak bir hukuk danışmanları olsun. Avukat olabilir. İkinci tavsiyem de bu.
Peki o zaman aslında belki de başta sormam gereken, e, siz cevap verirken aslında araya sıkıştırmam gereken bir sorum daha aklıma geldi.
Hı hı.
E, Siz aslında dediniz ki işte iki binden sonra yapılan binaları tercih etmeye çalışsınlar demiştiniz aslında ilk sorunun cevabında. Şimdi farz edelim ki ben e, maddi gücüm de var bir şekilde, işte dediğiniz gibi belki de sizin tavsiyenizi dinliyorum. üç oda bir evim vardı ama ikiye okeyim ve bu sefer de kendi evimde olsun istiyorum. Belki de kiraya da çıkmak istiyorum. Okey, hazırım.
Tamam.
Neye bakmam lazım? Yani iki bin yılından sonra yapılmış olması benim için okey mi olmalı? Ya da araştırmam gereken, soruşturmam gereken bazı işte belgeler var mı?
Ee, şöyle, e, Şu şekilde bir e, analiz yapabilirsiniz. Şimdi bu Hatay depreminde yeni binaların da bazılarının yıkıldığını gördük.
Hı hı.
Aslında bu birçok bildiğimiz doğruları acaba dedirttirdi bize.
Evet.
E, bence performans analizi hesabı yapılıyor binalarda.
Hı.
Yani biraz bir bütçe ayırıp buna, çok da önemli bütçeler değil bence bir daire satın alırken ya da kiralarken belki bir oran olarak yüksek olabilir ama performans analizi o binanın depremde vereceği cevabı önceden bilgisayar hesaplıyor.
Hı hı.
Diyor ki bu bina evet şu zamanda yapılmış, şöyle yapılmış ve o bir varsayım olabiliyor. Ben e, bunu tavsiye ediyorum. Ama enteresan bir şey tabii, mesela biz aynı anda inşaat yapıp da yan parselimizdeki inşaatta betonların sulanmadığını da gördük.
Bu hasar.
E, bina bitti. Güzel bir şekilde adam bitirdi. Çok da güzel oldu. Ama biliyoruz ki o binanın beton, betonun su candır biliyorsunuz.
Hı hı.
Sulanmadan yapıldı. Şimdi bunu devlet kontrol etmiyor. E, yapı denetim firmaları bunu takip edemez. Akşam sulandı mıyı takip edemez. Yani işin müteahhitin vicdanına kalmış çok unsur var. Gerçekten çok endişe verici. O yüzden biz genelde kendi yaptığımız <laughs> binalarda oturuyoruz.
Ha, tamam, o güzel bir örnek diyorsun işte. O kapı, çaldığımız zaman kapılardan bir tanesini açan siz olabilir misiniz yani? <laughs> Tamam peki, o güzel, önemli bir şey herhalde diye düşünüyorum çünkü.
Olabilir.
Ee, peki bunun dışında mutlaka izleyicilerimizin de aklında olan, benim en çok aklımda olan sorulardan bir tanesi de sizi bulmuşken, ev fiyatlarında inanılmaz bir yükseliş var. Ve böyle bazı şeyler konuşuluyor aslında. Bu suni bir yükseliş. Bu sonra düşecek ya da düşürülecek, düşürülebilecek. Yani geri çekilebilecek bir yükselişten mi bahsediyoruz? Nasıl kontrol edilebilir böyle bir şey?
Ee, şöyle, ben işin mutfağında olan birisi olarak, şimdi nasıl ki siz markete falan gittiğinizde her aylık değişim ya da bir şey satın alırken her aylık değişimi görüyorsunuz. Biz de inşaat yaparken haliyle kırk elli çeşit kalem malzeme var ve son bir iki senedir dolar sabit durmasına rağmen bunlardaki artış devam ediyor.
Evet. Geçen seneki maliyetiniz mesela iki katıdır, iki buçuk katıdır herhalde şu anda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki çok daha fazlası. Dolayısıyla bunu daire fiyatını yansıtmama şansın yok. E, sıfır fiyatı artınca haliyle e, ikinci el fiyatları da aynı oranda onlara yaklaşıyorlar.
Hı hı.
E, bu böyle mi devam edecek? E, enflasyon böyle devam ederse evet.
Hı.
Mecburen böyle devam edecek. Biz de maliyetimize göre hesap yapıyoruz. E, bu noktada maalesef ki bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Buna tek şey çok fazla konut üretimi olur. Arz fazlalığı belki bunu düşürebilir ama şu anda öyle bir durum yok zaten.
Peki mesela farz edelim ki ben tek, yani bir apartmanda yaşamıyorum, müstakil bir evde yaşıyorum ama evim eski. Bununla ilgili olarak da yine aynı şekilde yani farklı bir kentsel dönüşüm modeli var mı benim için?
Ben ne yapardım? Müstakil bir evim olsaydı iki katlı, üç katlı e, performans analizi yapardım. Bir, iki, e, orada güçlendirmeyi belki gözüm yiyebilirdi.
Hmm.
Yani karbon elyaf benzeri bir malzeme var mesela. E, kolonları sarıyoruz. Biz bazı projelerimizde hani e, butik çalıştığımız baş, bazı mimari projelerimizde bunu yaptık. E, çelikle değil de böyle karbon elyaf benzeri bir malzemeyle kolonlar sarılıyor ve Binanın depremdeki sallanmasını azaltıyor. Hmm. Tabii onun bir de tadilat masrafı da oluyor. He, hesaplamak lazım. Hani ben bunu mu yapsam daha iyi yoksa yıkıp yeniden yapsam mı daha iyi benim için diye düşünmek gerekir.
Peki. Bu arada bildiğim kadarıyla sizin Londra ofisiniz de var değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ee, şimdi mesela e, soracağım soruyu sorarken <laughs> dikkatli sormaya çalışacağım.
Bir kere orada deprem yok. <laughs>
E, ya evet ama mesela görsel olarak da benim en beğendiğim şehirlerden bir tanesi Londra olduğu için aslında e, İstanbul'da yine aynı şekilde İstanbul'da yaşayan bir insan olarak İstanbul'un da çeşitli yerlerini tabii ki ister istemez seviyorum.
Evet. Evet. Farklı.
E, orijinaline sadık kalın, kalınarak yapılmış işte binaların hala olduğu sokakları, caddeleri, yolları daha çok seviyorum falan diyebiliriz. Arada biraz farklar var tabii ki. Ne gibi farklar var e, iki şehir arasında ya da işte ülke ülkeler arasında ne gibi farklar var onu dinleyelim.
Evet, aslında şöyle, e, şimdi Londra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tek seferde e, yapıldı diyebilirim yani çoğu. Çünkü Nazi'nin çok ciddi bir orada e, yıkımı oldu. Savaştan sonra tek seferde yapıldı. Deprem olmadığı için binalar hala aynı şekilde. Dolayısıyla aynı anda yapılmış, tekte yapılmış bir şehir olduğu için burada sürekli bir yenilenme var ya.
Hı hı.
Orada o çok fazla yok. Bir kere bu çok büyük avantaj. Dolayısıyla bir sokaklarda ve e, şehir dışında, şehir içinde çok ciddi bir güzellik var. Bir de çok eski işte binaları var merkezdeki. E onlar da kraliçe sebebiyle tabii tek bir ailenin yıllardır yönetmesi de yansıyor şehre.
Hı hı.
Yani yönetimin sürekli değişmemesi, ben benim gözlemim yani yıllardır Londra'da bu. Yönetim değişmiyor oluşu o karar mekanizmasındaki güçlülüğü de gösteriyor. Ee, şehir olarak çok ciddi fark var ama inşaat yapımında ise çok daha küçük kolonlar, küçük döşeme şeyleri. Çünkü deprem hesabı yok orada. Deprem yok.
Hı hı. Ama evler de çok küçük aslında.
Evet, doğru. Çünkü bin dokuz yüz ellilerde iç mimari çok fazla yoktu.
Kapılar dar, işte banyolar küçük, odalar küçük değil mi? Yani böyle mümkün olan her alandan faydalanılmaya çalışmış merdivenler daha böyle küçük alan değil mi?
Evet, çoğu. Hı.
Yani öyle bir yapı düzeni var aslında.
O Chelsea bölgesindeki o sıralı evler, e, hatta bir kısmı butik otel.
Hı hı. Hı hı.
Onlar evet dediğiniz gibi küçük ama tabii bin dokuz yüz ellilerin tasarımları onlar.
Hı.
E, onlar da böyle yıkıp yeniden yapalım mantığı hiç yok. Hep koruyalım. Çünkü bir eser olarak görüyorlar. E, deprem tehlikesi de yok. Niye yıksın? Ve onu koruyorlar ve alışıklar. Çok enteresan. Biz mesela bunalırız o evlerde. Onlar alışıklar.
Yaşıyorlar. Peki sizi bulmuşken genç ve başarılı bir mimar var önümüzde örnek olarak.
Estağfurullah.
Ee, bir yani yaşı büyük bir insan olarak bunu rahatlıkla <laughs> söyleyebilirim. O yüzden söylüyorum. Ee, sizin gibi mimar olmak isteyen e, Bence herhalde büyük bir ihtimalle bir yükselişte de olsa gerek şu anda, değil mi meslek?
Hı. E, görsel çünkü çok arttı.
Tabii aynen öyle.
Pinterest'ler, Instagram'lar.
Ee, bir yükselişte de aynı zamanda e, istiyorlar. Neler tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etsinler?
Evet, evet. Aslında şöyle, e, çok çok avantajlılar. Çok avantajlılar. Dijital olarak çok fazla done var sürekli. Pinterest'ler, Instagram'lar, işte çeşitli medya şeyleri. E, onları arşivlemelerini her konuyla ilgili.
Ha, güzel.
Mesela mutfak. Bir şey beğendin. İşte kaydedilenler olur ya Instagram'da bir tuş olur. Onun gibi düşünün. Ya da screenshot alıp klasörlesinler. Böylece bir mutfak tasarlamak istediklerinde hemen o klasörü açıp ya bu ben bunları beğenmiştim.
Güzel.
Bir bu, iki kendi tarzlarının ne olduğuna karar versinler. Yani müşteriye göre değişmektense kendi tarzında, yani kendi tarzını oluştursun, o, o tarzı seven müşteri ona gelsin.
Müşteriyi kendinize göre değiştirmeyi daha çok <laughs> Hmm, güzel, mantıklı.
Böylece döndüğünde bir beş on yıl sonra dönüp baktığında kendi çizgisini net bir şekilde görebilir hale gelirler. Yani klasik tavsiyeler olur ama ben özel tavsiye olarak bu iki şeyi söyleyebilirim.
Ee, peki bilmiyorum artık zaman değişti mi? Değişmiştir herhalde büyük bir ihtimalle. Böyle el yeteneğim eskiden mesela el yeteneğinin de tabii ki çizimler yapıyor. Siz o jenerasyon değilsiniz bence.
Hmm, biraz biraz o, biraz bu taraf.
Ha öyle mi? O zaman söyleyin tamam mesela.
iki bin beşler. Evet.
Nasıl?
Yani evet.
Değişti mi her şey şimdi daha, daha dijital bir dünyada olduğumuz için yani çizimler falan da daha evet.
Yetenek sınavlarıyla mimarlığa iki türlü giriliyordu. Şu an bilmiyorum. Şu an galiba öyle değil. Şu an sadece sınav. Bir yazılı sınav, bir el çizimi.
Hı hı.
Ee, şu an galiba sadece yazılı sınav.
Hı.
Benim açıkçası el çizimim okul öncesi iyi değildi. Bu karamsarlığa sebep olmamalı. Zaten bilgisayar programları çok gelişti. Sonradan kurslarla da bu geliştirilebilir. Ya ben el çizimim iyi değil, ben mimar olamam diye düşünmesinler.
Hı. Zevkim var benim, evet.
Seviyorsa, evet evet seviyorsa, yatkınlığı varsa kesinlikle çok tavsiye ederim.
İyi, süper. Çok teşekkür ederiz. Çok çok mersi.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbet oldu benim adıma. İnşallah size de yardımcı olabilmişizdir diyelim efendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.